Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi e, kızımızı asansör boşluğundan yukarı doğru ittik, kurtardık. Fakat asansörün halatları oldukça eski ve paslı olduğu için e, bizi dayandırmadı ve asansöre birlikte düştük. Allah'tan Joel'un bir yeri kırılmadı, bir yeri sakatlanmadı ve düştüğümüz yer asansörün alt kısmı sular altında kaldığı için düştüğümüz yerde de su vardı. Ve şu an e, B bir level'dayız. Bu büyük ihtimal zemin bir, yani zemine doğru aşağı doğru eksi kota gittiğimizde eksi bir, eksi iki diye devam ediyor. B bir, B iki, B üç diye aşağı doğru gidiyor diye tahmin ediyorum. Onun için şu an e, bodrum katındayız. Bakalım. Korktum. E, evet, buradan gidemiyoruz artık. Buradan suyun dalsak gidebilir miyiz dedim. Buradan gitmek zorundayız.
Şu tarafa hiç bakmadım.
Biraz ses, biraz sessiz olsak iyi olacak çünkü. Abi her şey langır langır oynuyor. Oo. Çok az hava kaldı. Hadi. Evet, çıktık. Ne oldu?
Hmm, şu taraf. Etrafından dolanmam lazım.
Allah'tan buradaki elektrik sistemi falan çalışmıyor. Çalışsa bizi patates eder. Burası Half-Life vari bir yer böyle. Havalandırma boruları bilmem ne falan. Geldi Half-Life'da böyle mekanlarda takılıyorsunuz ya.
Ha, antreye bakayım.
Aa, çok güzel. yirmi beş. Pompamız full dolu. Ee, ne yapacağız peki burada şimdi? Burası kapalı. Burası geldiğimiz yer. Biz buradan çıktık zaten. Bu tarafa gittik. Bir şey bulamadık. Yeniden suyun dibine dalmamız mı gerekecek acaba? Allah Allah. Gidecek pek bir yer yok. Burası motor dairesi. Ya da öyle bir şey. Şimdi suya dalıp başka yere gidemeyeceğim de öyle bir yer de yok. Nereden gideceğiz abi? Kaldık burada değil mi? Nereden gideceğiz lan? Yeniden suyun dibine dalacağız galiba.
Ha, bu tarafa gideceğiz. Evet. Başka bir yol daha var. Başka bir yol daha var. Başka bir yol daha var. Lay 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 lay. Doğru mu geldik? Burası neresi lan? Oğlum kafam karıştı iyice.
Olamaz, spor var.
Spor varsa dert de var. Na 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 na. Aman aman dert de var aman. Oh oh.
Siktir.
Bu hiç iyi değil. Aa, kazan dairesindeyiz. Tüm otelin ısıtması buradan yapılıyor. Kardeş kapışacaksak kapışacağız. Yapacak bir şey yok. Korkunun ecele faydası yok. Etrafa bakına bakına gideceğiz. Yaratık da varsa kafasına iki tane sıkarız. Korkum yoktur itlerden.
Ben nefret ediyorum lan sizden.
O koşan neydi lan? Köpek gibi koşuyordu.
Hadi bakalım.
Allah. La bırak bırak bırak. La bırak. La bırak. O öldürdük la. Öldürdüler la bizi. Bu jeneratörü çalıştıracağız. Başka yolu yok artık diyoruz. İzin ver, ver, izin vereceksiniz abi bana. Allah.
Sikeceğim.
Allah. O ne lan? Öldük lan. Ne oluyor oğlum, bu ne lan? Aa. Aa, de- devlerden çıktı. Tamam, anlaşıldı. Ona göre oynayacağız. Aa. Kaç oğlum? La oğlum çık git lan. Çık git lan. Adam etli ekmek gibi ortadan ikiye böldü bizi. Dur bakalım, bunun yolunu bulacağız. Allah. Allah. Oğlum çeşit çeşit şekilde döverek öldürüyor ya bizi. Canımızı okudu lan resmen. Yandık biz yandık. Öldük ki. <laughs> Çok sinirim bozuldu.
Heh, iyi. Lan. Nerede lan bu adam? Ölsene kardeş. Ha. Öldük. Üf be. Kendi ateşimizde yandık. Ağzımızı burnumuzu kırdı herif ya. Nerede lan bu herif? Aa, biz bu patlayıcılardan niye atmadık? Dur bir daha ölsem bunu denerim. Çamaşırhanedeyiz. Öldürmek ne kadar zor oldu be. Buradan gitmem. Korkuyorum.
Şimdi diyeceksiniz ki buraya tekrar niye iniyorsun? E malzeme toplamadık. Üf, ya yemin ediyorum ödüm yüreğim ağzıma geldi. Bu ne ya abi? Şu an çok gerginim. Ne bu? Tamam. Ama ipucu o değilmiş. İpucu. Tamam, ipucu orada da ben oraya gitmek istemiyorum ki. Ben malzeme toplamak istiyorum. Burası kapalı. Arada sırada bunun sönmesi de güzel bir ayrıntı ha. Hoşuma gitti. Neyse yukarı çıkalım. Üf, kalbim küt küt atıyor ha. Öyle şey oldum ki, gerildim ki. Aa, bir dakika. Malzemeler olabilir burada. Medkit basayım mı? Ya bu kadar can içinde medkit basmak biraz ayıp gibi geliyor bana. Bir de etrafta yiyecek buluruz gibi düşünüyorum. Onun için medkit basmayacağım. Etrafta yiyecek arayacağım. Ee, benimki şu an daha mı iyi? Bakalım. Aa, benimki daha iyi. Daha dayanıklı. Kolay gelsin kanka. Midesini bozmuş herhalde. Bayağıdır tuvalette. Uuu, mantara bak nasıl yayılmış. Kesin burada bir tane insan ölmüş, ka- yapışmış kalmış orada öyle. Bak cesedi de burada. Kapıyı kapamışlar. Akıllanınca mantardan korunuyorlar. Ulan o kapı tutar mı öyle be? Bu ne çaresiz bir şey. Şu an çamaşırhanedesiniz diyor. Evet, onun farkındayız. Çamaşırhane olunca tabii rutubetli falan da bir yer. Daha hızlı yayılmış mantar. Hmm, burada bir ofis var. Ne bu? Geçiş kartı. Güvenlik kartı. Ee, Jack Salvinski'ye aitmiş. Güvenlik kapısını açmamız gereken kart. Tamam. Bu neymiş? Müzik grubunun posterini asmışlar. Buradaki ekip, yani güvenlik kameralarına bakan ekip müzikle ilgiliymiş. Bakar mısın? Bunlar da yine yüksek skor almış. Temiz bir şeymiş, yermiş burası. Yani vakti zamanında, şu an değil tabii.
Burayı topladık. Burası da tamam. Buradan geçtik. Bir dakika. Burası geldiğimiz yer. Sanırım buraya gideceğiz. Bir dakika, az önce gideceğimiz yeri bulmuştuk. Evet, çıkış burası. Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Bu çıkıştan devam edeceğiz. Ee, bakalım karşımıza ne tip tuhaf yaratıklar e, çıkacak. Müzik zaten e, korkunç şeylerin geleceğini bize haber veriyor. Umarım çok zorlamazlar. <laughs> E, çünkü şu dev e, şişkini öldürmek oldukça zorluydu. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Defalarca ölüp ölüp e, tekrardan mücadele etmemi izleyerek e, kanser olanlar için kusura bakmayın diyorum. Diyecek fazla bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.